Ay çok yoruldum ya. Mert çok mutlu. Çok neşeli. Senin sayende biliyorsun değil mi? Sen başardın.
Birlikte başardık. Arda da mutlu baksana. Belki babasının boşluğunu dolduramıyorum ama en azından gölgesi olmaya çalışıyorum.
Ya niye öyle diyorsun ki? Arda seni çok seviyor. Bence seni babasının yerine koydu bile.
Aile çok güzel şey.
Evet. En son babamla gelmiştik böyle bir yere. Kamp yapmıştık. Böyle çadır falan kurmuştuk. Ateş yakmıştık. Mert de hatırlıyor herhalde o günü. O günü özledi ki tekrar gelmek istedi buraya. Ne tuhaf. Yıllar sonra Mert'in bu hayalini tekrar sen gerçekleştirdin.
Ne mutlu bana o zaman.
Zaten hayatında çok fazla sorumluluğun vardı. Şimdi biz bindik üstüne. Bayağı bir yükün var artık.
Saçmalama Azra, olur mu öyle şey? Ben sizi hiçbir zaman yük olarak görmedim. İnsan zaten yaşama sevincini yük olarak görebilir mi?
O zaman birlikte hayatımızı güzelleştireceğimiz sorumluluklar diyelim mi? Olur mu öyle? Cenk bak ben... Ben seninle her şeye varım. Ben hep senin yanında olacağım. Hastalıkta, sağlıkta, acıda, mutlulukta hiç fark etmez.
Senin canın sıkkın sanki. Bana anlatmadığın bir şey mi var?
Evet var.
Neymiş o? Anlatmak ister misin?
Seni uçakta gördüğüm ilk gün vardı ya.
Çok uyuz oldun bana değil mi? Bunu mu söyleyeceksin?
Ya aslında tam tersi. Çok etkilenmiştim. Ama sonra gıcık da oldum tabii.
Ya bunu mu söyleyecektin? Aşk olsun sana, gerçekten aşk olsun.
E başka ne söyleyecektim sana?
Yok ama gerçekten senin bir şeye canın sıkkın.
Sumru. O hisseleri geri almamız lazım.
Cenk ne olur bana Sumru deme. Yani en azından şu anda şöyle bir anda söyleme ne olur, adını bile duymak istemiyorum.
Ya tamam, belki bizim için artık bir sorun değil ama şirketimiz için büyük bir sorun. Geleceğimiz için de öyle.
Nereden buldu o kadar parayı ben hiç anlamadım.
Az kaldı ama köşeye sıkıştı. Yakında öğreneceğiz.
Bak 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 keyiflere bak keyiflere. Arda gitsin çalı çırpı toplasın, siz ateşi yakın, sohbet edin. O Arda çalışsın, çadırı kursun.
E aferin Arda, işte öğreniyorsun oğlum.
Aferin Arda.
Aferin Mert. Sen de sat hemen iki dakikada Arda'yı, aferin.
Hadi acıktım ben. Yemek yapalım.
Aa, zahmet olmasın.
Yok yok olmaz canım.
O zaman buyurun.
<laughs> Teşekkürler. Cenk hadi. Hadi yemek yapalım beraber.
Tamam, geleceğim biraz.
Ya hadi hadi. Gelmeyeceksin biliyorum.
Geleceğim.
Beş dakika daha.